Şimdi o zaman altıncı sınıf e, din kültürü sınavına bir çalışma kağıdımızı hemen başlayıp yapalım cancağızım. E, boşluk doldurmaları ben başladım. Yukarıda kelimeler verilmiş. E, böyle kelimelere baktığımızda kazanımları biliyoruz gibi geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi hutbesi Peygamber Efendimizin yirmi üç yıllık peygamberliği süresince tebliğ ettiği, yani insanoğluna aktarmış olduğu ilahi mesajın önemli noktalarını içerir. Bu hutbe tarihin en önemli insan hakları beyannamesidir. Şimdi buradaki hutbeden maksat, biz biliyoruz ki Peygamber Efendimizin vefat etmeden önce yapmış olduğu veda hutbesini ifade eder. Buraya bir veda kelimesini yazdık. Yukarıdan da veda kelimesini bir tik atalım. Aynı zamanda buradaki ilkeler e, en önemli ne diyebiliriz burada? Evrensel İnsan Hakları Beyannamesidir. Evrensel kelimesini buraya yerleştirebiliriz. Evrensel kelimesini de tikimizi atalım. İkincisinde Peygamberimiz cenaze namazının kılınmasının ardından e, yanındaki odaya defnedildi. Tabii ki o sırada Peygamber Efendimiz e, kimin yanındaydı? Bunu bilmemiz gerekiyor. Eşi Hazreti Ayşe. Aynı zamanda defnedildiği oda Mescid-i Nebi'nin yanındaki oda. Şimdi buraya Mescid-i Nebi yazabiliriz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Hemen tabii yazmaya çalışayım. Mescid-i Nebi'nin yanındaki odaya defnedildi. Bunu söyleyebiliriz. Mescid-i Nebi'yi de tikleyelim. altı yüz on dokuz yılında boykotun sona ermesinin ardından peygamber, peygamberin en büyük destek, destekçilerinden olan öncelikle amcası Ebu Talip ve daha sonra e, sürekli olarak Peygamber Efendimizin yanında bulunan, e, ilk vahiy geldiğinde bile söylemleriyle, anlatımlarıyla peygambere çok büyük destek çıkan eşi Hazreti Hatice'yi, şuraya yazalım, Hazreti Hatice'yi ard arda kaybetmiştir. Hatta biz bu yıl için hüzün yılı kelimelerinde kullanmaktayız. Ebu Talib'in üzerine bir de Hazreti Hatice'nin üzerine tikimizi atalım. Başlangıçta Müslümanların aleyhine gibi görünen çok önemli bir anlaşma var. Bu anlaşmanın ardından on yıllık bir barış anlaşması imzalanıyordu. Bu anlaşmayla birlikte on yıllık bir barış anlaşması imzalanıyordu. İslam dini çok geniş kitlelere, topraklara, devletlere hızlı bir şekilde yayılıyordu. Bu anlaşma neydi? Hudeybiye Barış Anlaşması ya da Hudeybiye Anlaşması olduğunu söylemiştik. Buna da tikimizi atalım. Yüce Allah Hazreti Peygamber'in ilk emrini altı yüz on yılının Ramazan ayında, hatta Kadir Gecesi'nde, Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde gönderdiğini söylemiştik.
Hastalığı iyice ağırlaşan Hazreti Peygamber sekiz Haziran altı yüz otuz iki yılında, hemen şuraya yazalım, altı yüz otuz iki yılında altmış üç yaşındayken vefat etmişti. Şimdi hangi savaşın intikamını almak için Mekkeli müşrikler? Tabii ki de e, Mekkeli müşrikler öncelikle Bedir Savaşı'nda çok ağır bir hezimete uğramışlardı. Bedir Savaşı'nın intikamını alabilmek için Mekkeli müşrikler Uhud Savaşı'nda, pardon bize yılını sormuş burada. Ee, o da altı yüz yirmi beş yılında, bir saniye şunu da yazalım. altı yüz yirmi beş yılında üç bin kişilik bir ordu hazırlayarak tekrar Medine'ye doğru hareket etmişlerdi. Hatta Uhud Savaşı gerçekleşiyordu. Uhud Savaşı ilk etapta Müslümanların galip olduğu, üstün olduğu, Müslümanların lehine olan bir savaş iken daha sonra maalesef Müslümanların aleyhine dönen bir savaştı. Bu savaşta Müslümanların aleyhine dönmesindeki en, en önemli faktör kendilerine kesinlikle yapılmaması istenilen bir hususu yerine getirmemeleriydi. O da neydi? Okçular Tepesi'nden ayrılmalarını ifade eder. Aynı zamanda biz bu savaştan askerlerin, ordu komutanlarının sözlerini çok dikkatli bir şekilde dinlemeleri ve riayet etmeleri, uymaları gerektiğini de söylüyorduk. Bir diğer sorumuza geçelim hemen. İsra ve Miraç mucizelerinden sonra daha önce Kudüs'e gitmemiş olan Hazreti Peygamber'in Kudüs ve Mescid-i Aksa olsa gerek. Evet, buraya Mescid-i Aksa yazabiliriz. Mescid-i Aksa hakkında bilgiler vermesi müşrikleri hayrete düşürmüştü. Çünkü İsra ve Miraç aynı zamanda hüzün yılından sonra gerçekleşen bir olay olduğunu da söylemiştik. E, Peygamber Efendimizin gecenin çok küçük bir anında Mescid-i Haram'dan, Kabe'nin çevresinden Mescid-i Aksa'nın bulunduğu o kutsal topraklara getirilmesine İsra mucizesi denir. Ki İsra mucizesi Kur'an-ı Kerim'in İsra suresinin ilk ayetleriyle de sabittir. Bu bir inanç ilkesidir aynı zamanda. Peygamberin Mescid-i Aksa'dan Allah'ın manevi katına yükseltilmesine, kendisine cennet ve cehennemin gösterilmesine, beş vakit namazın farz kılındığı o geceye yine Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresinin sonundaki Amene Resulü dediğimiz ilgili ayetlerin indirildiği o geceye biz Miraç gecesi diyoruz. Bu da Peygamber Efendimizin en meşhur bilinen mucizelerindendir. Bunu da söyleyelim. Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlara biz tabii ki de muhacir diyoruz. Mekke'den gelen Müslümanlara yardım eden, onlara ellerinden geldiğince imkanlarını paylaşan Medineli Müslümanlara ensar diyoruz. Burada küçük bir bilgi daha eklemek istiyorum sadece. Bak ok çıkartıyorum. Peygamber hicri belki sonra da gelebilir ama şimdiden ekstra bir bilgi aktarmak amacıyla buraya yazmak istedim.
Peygamber hicret ettikten sonra Medine'de sosyal barışın hakim olabilmesi için yapmış olduğu üç önemli adım vardı. Bunlardan bir tanesi de muahat idi. Bu da kardeşlik, manevi kardeşlik anlaşması. İşte peygamberin muhacir ile ensar arasında kurmuş olduğu bu manevi kardeşlik ilişkisini biz muahat diyoruz. Onu da eklemek istedim. Gelelim şimdi doğru yanlışlara. Hemen bunu biraz daha ekranı küçülteyim. Gözlerim çok ağrıdı. Evet. Şimdi Peygamber Efendimiz doğup büyüdüğü Mekke ve çevresinde dürüstlüğü, güvenirliği ve güzel ahlakıyla bilindiği için Muhacir ismiyle anılırdı. Tabii ki de yanlış. Peygamber Muhacir ismiyle değil, Muhammedül Emin yahut El Emin, güvenilir Muhammed olarak anılırdı. Bunu iyi bir şekilde bilelim. Arkadaş ortamı alışkanlıklarımızı ve boş zamanımızı değerlendirme şeklimizi etkiler. Tabii ki mesela üzüm üzüme baka baka kararır, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim gibi bir takım atasözleri. Yahut Peygamber Efendimizin kişi arkadaşının dini üzeridir, o halde kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat et söylemi, kişinin arkadaş seçiminin gerek karakterin oluşmasında, gerek ahlakının şekillenmesinde, alışkanlıklarının çeşitlenmesinde, boş zamanın değerlendirilmesinde doğrudan etki sahibidir diyebiliriz. Bir gruba dahil olma. Mesela diyelim ki okullarda genellikle öğrenciler kendilerini daha fazla e, kabul ettirebilmek amacıyla kendisinden önce oluşmuş olan bir takım çeteler yahut gruplar, bazı kulüpler de diyebiliriz. Bunlara dahil olma, özenme, kendini kanıtlama isteği yahut bir takım iddialaşmalar. Ben böyle yaparım, yok yapamazsın, hadi yap da göreyim falan gibi bir takım iddialaşmalar gibi etkenler kişiyi olumsuz davranışla iten sebepler arasında sayılabilir tabii ki. Buna da doğru diyoruz. Cahiliye döneminde toplumsal hayatta eşitlik, adalet, merhamet, şefkat, dürüstlük ve hoşgörü gibi temel insani değerler gözetilirdi. Hayır, bilakis bunlar hiçbir şekilde gözetilmezdi. Peygamber Efendimizin peygamberliğinden önce başta Mekke olmak üzere yaşamış olduğu coğrafyada, belki dünyanın e, diğer bölgelerinde de her türlü zulmün, adaletsizliğin, eşitsizliğin, merhametsizliğin, şefkatsizliğin, hoşgörüsüzlüğün hakim olduğu o cahiliye zirve yaptığı döneme biz cahiliye dönemi diyoruz. Peygamberin e, ortaya çıkışından İslam dinini tebliğ edip İslam dininin temel ahlaki ilkelerinin toplumlara hakim olmasından sonraki yaşanılan o güzel döneme de asr-ı saadet dediğimizi unutmayalım. Ülkemizde bağımlılıkla mücadele eden başlıca kurumlar şunlar: Yeşilay, Amatem, Çematem. Evet, bu da doğru kabul ediyoruz. Medine Sözleşmesi Peygamber Efendimizin Mekke'de toplumsal barışa vermiş olduğu önemi gösterir. Bununla ilgili de küçük bir detay daha vereyim. Medine Sözleşmesi ne idi? Peygamberin Medine'nin gerek iç gerek dış güvenliğini korumak amacıyla Medine'deki Yahudiler ile yapmış olduğu anlaşmayı ifade eder. Aynı zamanda Medine Sözleşmesi'ni içermiş olduğu bir takım ilkeler de E, bazı evrensel, ahlaki ve e, hukuksal kuralları, soruları,
Evet, burada şey diyor ya, Medine Sözleşmesi Mekke'deki, Mekke ile Medine arasında fark yok mu?
pardon, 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 çok özür dilerim. Evet, dikkatten kaçtı. Buradaki Mekke'deki diyor. Hayır, Medine'deki olacak. Yanlış. Peygamberin Medine dönemindeki direkt kafa entegre olduğu için o, oraya Mekke'deki kelimesini görmedik. Evet, Mekke değil Medine'deki.
Evet öğretmenim.
Evet, Medine'deki olacak. Teşekkür ederim. Peygamberimiz ve onun en yakın arkadaşı aynı zamanda peygamberin vefatından sonra e, İslam Devlet Başkanı'nın birincisi olan Hazreti Ebubekir Hicret sahasında Hira mağarasına sığınmışlardı. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy nerede gelmişti? Nur Dağı'nın Hira mağarasına gelmişti. Buradaki demek ki Hira mağarası olmayacak. Hangi mağara olacak? Sevr mağarası olacak.
Sevr mağarası diye biliyorum.
Evet, Sevr mağarası olacak. Güzel. Birinin parasını yahut eşyasını onun izni olmadan yala- almak, yalancı şahitlik yapmak yahut evlerde kaçak elektrik yahut bir takım işlemler sonucunda kaçak su kullanmak, insanları yanıltmak, dolandırmak, hile yapmak, birinin arkasından hoşlanmayacak şekilde konuşmak yani dedikodusunu yapmak, doğrudan ve dolaylı olarak kul hakkı yemek anlamına gelmektedir. Kesinlikle. Çok da güzel bir kul hakkı örneklemesi yapılmış burada. Yine biraz daha detay vermek istiyorum. Burada kul hakkı dediğimizde maalesef bizim aklımıza hep şey geliyor. Bireyin direkt malı ile ilgili bir eksiltme yapmak gibi geliyor. Hayır. Ee, mesela bir başkasının, yani daha doğrusu evlerde kaçak elektrik kullanmak, yaşamış olduğumuz bölgedeki insanların dolaylı olarak kul hakkına girmemize neden olur. Birinin arkasının gıybetini yapmak yahut birine iftirada bulunmak, bu da manevi anlamda da bir kul hakkı olduğunu söylememiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in ilk gönderilen ayetlerindeki emir şöyledir: Allah'a iman. Hayır. Alak suresinin ilk beş ayeti Peygamber Efendimiz'e indirilen ilk ayetlerdir. O da İkra bismi rabbikellezi halak, yani yaratan Rabbinin adıyla oku. İlk inen ayette taak, oku emri var. Bunu söyleyebiliriz. Diğer soruya gelelim. Şimdi Müslümanlar Uhud Savaşı'nda peygamberin sözüne uymanın savaşın gidişatı açısından ne kadar önemli olduğunu anladılar. Doğru. Uhud Savaşı'nda Müslümanların Okçular Tepesi'ndeki Müslümanların e, peygamberin kat'i sözüne e, gerektiği kadar önem vermemesi sonucunda savaşın lehlerindeyken aleyhine gittiklerini görmüşlerdir. Şimdi gelelim buradaki soruların çözümlerine sadece. Cahiliye dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kadınlara ve kız çocuklara değer verilmezdi. Evet. Kabile kavgaları ve kan davaları yaşanırdı. Çok doğru. Eşitlik, adalet, hoşgörü gibi temel insani değerler gözetilmezdi. Doğru. İçki, kumar, fal gibi bir takım tutum ve davranışlar yasaklanmıştı. E tabii ki de yasaklanmamıştı. Hatta bunlar gündelik hayatta ekmek su gibi tüketilirdi.
İki. Bu ayetler aşağıdaki surelerden hangisinde bulunmaktadır? Yaratan Rabbinin adıyla oku, yani Peygamber Efendimiz'e Nur Dağı'nın Hira mağarasında Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde altı yüz on yılında inen ilk Kur'an ayetlerinden bahsediyor. Tabii ki o da Alak suresidir diyebiliriz. Gelelim diğer soruya. Şimdi aşağıdakiler hangisi birinci Akabe biatında söz verilen konulardan biri değildir? Evet, malum Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret etmeden önce iki kere Akabe denilen bölgede bir biat, yani sözleşme diyebiliriz biz buna. Bazı insanlar buradaki biat kelimesini çok farklı anlamlara yahut İslam'ı karalamak gibi böyle bir anlamlara götürüyorlar ama bireylerin bir konuda bir emire, bir yöneticiye, bir başkana ya da ne bileyim bir öndere vermiş olduğu sözleşmeye beyat denir. Yani bunun da öyle çok farklı bir anlamlara yüklemeye gerek yok. Burada birinci Akabe biatı adı verilen görüşmede bazı konularda Medineli Müslümanlar Peygamber Efendimiz'e söz vermişlerdi. Tabii ki bu maddeler içerisinde ilk olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir konuda Allah'a ortak koşulmaması konusunu tabii ki gündeme getiriyor. Yani A şıkkı var. Peygamberleri, yani Hazreti Muhammed'i her ne pahasına olursa olsun koruyacakları konusu var. Hırsızlık ve zina yapmayacaklar konusu var. İftira etmeyecekler. Pardon. B maddesi, B maddesi yok. B maddesi ikinci Akabe biatında geçiyor. İkinci Akabe biatında geçiyor. Onu eklemek istedim. Niye ikinci Akabe biatında geçiyor? Çünkü artık ikinci Akabe biatının sonucunda sadece Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret edecek. Hicret ettikten sonra kendilerine gelen bu peygambere karşı yapmaları ve yerine getirmeleri gerekli olan bir muamele var. İşte o muamele peygamberlere canı pahasına olursa olsun koruyacaklar kısmı ikinci Akabe biatında geçen bir konu. Tabii bu tarz böyle bir enteresan bilgi içerikli soru olmasa bence daha iyi olurmuş. Yani maddeler verilip bu maddeler açısından birinci Akabe biatının yorumlanması sorulsa yahut ikinci Akabe biatının getirileri, sonuçları, katkıları sorulsa daha sağlıklı bir soru olurmuş. Şimdi numaralandırarak verilen bilgilerden hangisinin yanlış olduğu sorulmuş. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicretini gerçekleştiriyor. Bu hicretle ilgili şimdi Medine'ye ters istikametteki bir yoldan gizlice gitmiştir. Doğru mu? Doğru. Neden? Burada e, Peygamber Efendimizin e, karşı tarafa göstermiş olduğu bu yol yanıltma durumu aynı zamanda e, kişinin herhangi bir konuyu gerçekleştirirken dikkatli olmasını ifade eder. Bizler bazen işte Allah ne de olsa bizi korur, e, ne de olsa Allah işte peygamberini korur gibi bir takım konularla ilgili e, Hani tedbiri elden bırakma yoluna gidiyorlar. Böyle olmaması lazım. Dört doğru. Şimdi hicret sırasında peygamberin yanında tabii ki de bir yol arkadaşı vardı. Bu da peygamberin en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir olduğunu söyleyebiliriz. Az önce boşluk doldurmalarda söylemiştik. Ee, Hazreti Muhammed ile arkadaşı e, yol esnasında sığındıkları bir mağara vardı. Sevr mağarası, bunu da ekleyebiliriz. Hazreti Ali sonradan Hazreti Peygamber'e katılmıştır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Ama hicret altı yüz yirmi üç yılında gerçekleşmiş değildir. Yanlış hatırlamıyorsam altı yüz yirmi iki yılında gerçekleşmiş bir olaydır. Bununla ilgili de ekstra bir itirazım var. Genellikle öğrencilerin bu tarz e, işte kazanımları verirken modomot bir tarih sorusu bence olmaması gerekiyor. Önemli olan bu kazanımları öğrencilerimize anlatırken sadece altı yüz yirmi üç mü altı yüz yirmi iki mi, işte e, Bedir Savaşı altı yüz yirmi yirmi dört mü yirmi, bunu sormamıza gerek yok. Önemli olan bu tarihte gerçekleşen e, kazanımlar, kavramlar neler, bunu sorsaymış daha iyi olurmuş. Geçelim.
Hı, altı yüz yirmi üç yılı değil de peki kaç yılında olmuştu?
yirmi iki. Ben öyle hatırlıyorum. altı yüz yirmi iki yılında. Bu arada sesim geliyor mu? Sanki sesim gelmiyor gibi.
Evet evet. Yok, e, öğretmenim geliyor sesiniz.
Tamamdır. Bir diğer soruya geçeyim. Şimdi beşinci soruda veda hutbesinin bu bölümünden peygamber ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Şimdi ey insanlar, biliniz ki Rabbiniz birdir, atanız birdir ki o da Hazreti Adem. Bütün insanlar Adem Aleyhisselam'dan gelmiş, Adem de topraktan yaratılmış. İşte Arap'ın Arap olmayanı, Arap olmayanı Arap üzerine herhangi bir üstünlüğü yoktur denmiş. Şimdi tevhid ilkesi yerleştirilmiş. Bilin ki Rabbiniz birdir diyerek evet burada Allah'ın tek oluşu vurgulanmış. Tüm insanlar Allah katından eşit olduğu vurgulanmış. Bütün insanlar Hazreti Adem'den geldiği konusu. İlk insanın Hazreti Adem olduğunun belirtilmesi, evet buradan da ona ulaşabiliriz. Kendisi son peygamber olduğu işaret etmesi anlam açısından doğru bir ifade ama metinde peygamberin son peygamber olduğu geçmiyor. Hemen altıncı soruya bakalım. Şimdi metinde bir boşluk var. Peygamber Medine'ye döndükten sonra da ateşli bir hastalığa yakalanıyor. Tabii ki bu olay ne zaman gerçekleşiyor? Peygamber has-, e, ateşli bir hastalığa yakalanması veda hutbesinden sonra gerçekleşiyor. Burada Müslümanların Mescid-i Nebi'de namaz kıldırmakla kendisi yerine görevlendirdiği aynı zamanda, e, ilk halife olacak Hazreti Ebu Bekir olduğunu söyleyebiliriz.
Yedinci soruda bu ayette anlatılmak istenen asıl konu nedir denmiş. Peygamber, yani Hazreti Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de nice peygamberler geçmiştir. Şimdi o ölür yahut öldürülürse eski dininize geri mi döneceksiniz? Bu ayet Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra Hazreti Ebu Bekir tarafından okunmuştur. Çünkü peygamberin vefat etmesi Müslümanlar arasında çok farklı şekillerde algılanmıştır. O farklı şekillerde, daha doğrusu İslam inanışına, İslam düşüncesine uymayan farklı şekillerin ortadan kaldırabilmesi için Hazreti Ebu Bekir bu ayeti okuyarak, evet o yani Hazreti Muhammed bize Allah'ın gönderdiği son elçi ama şunu da unutmamak gerekir ki o da bizler gibi bir insan, bir ecel zamanı var ve o ecel gelmiş, vefat etmiştir diyor. Burada güzel ahlakından e, gibi bir takım konulardan bahsetmiyor. Hazreti Muhammed Allah'ın elçilerinden birisidir diyebiliriz. Allah Hazreti Muhammed'den sonra peygamber göndermeyecektir. Burada en önemli yatkın olacak cevap bence C şıkkı gibi de durmuyor aslında. Bence buradaki en önemli cevap şöyle olması gerekiyordu Sare. Çünkü biz bunu müfredatta şöyle anlatıyoruz. Peygamber de bizler gibi bir insandır vurgusu yapmamız gerekiyor. Ee, ama C şıkkı işte metin içerisinde ancak bir peygamberdir derken onun da Allah'ın elçilerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. sekiz, ha bu arada böyle gidiyorum ama anlamadığım bir yer ya da sormak istediğim bir yer varsa Sarecığım söylemi ihmal etme.
Em, Hayır öğretmenim.
Tamam.
Sadece altıncı soruda Hazreti Ebubekir dedik değil mi öğretmenim?
Hangisine? Evet.
altıncı soruda Hazreti Ebubekir dedik.
Evet, evet, evet.
Ama yatağına yatan Ali'ydi değil mi?
Evet, evet.
Ben yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet. Peygamber Efendimiz hicret ederken kendisine teslim edilmiş olan emanet malların sahiplerine iade edilmesi için Hazreti Ali'yi koyuyordu. Hicret, hicret sırasında Hazreti Ebu Bekir var. Ee, kendisi vefat ettikten sonra ilk halife Hazreti Ebu Bekir var. Kendisi vefat etmeden o üç günlük süreç içerisinde, daha doğrusu birkaç günlük süreç içerisinde Mescid-i Nebi'de namaz kıldırmakla görevlendirdiği kişi yine Hazreti Ebu Bekir. Burada unutmamak gerekiyor. Teşekkür ederim.
Tamamdır öğretmenim.
İşte bu metinde yine vurgulanan asıl konunun ne olduğu sorulmuş. Peygamberin Bizans hükümdarına gönderdiği mektupta şu ifadeler var. Doğrusu seni İslam'ın yoluna davet ediyorum. İslam'ı kabul et ki kurtuluşa eresin ve Allah da senin ecrini iki kat versin. Yani İslam dinini kabul ettikten sonra Allah size mükafatını ikiye katlasın. Eğer kabul etmezsen aynı zamanda sorumluluğun altında bulunan halkın günahı da senin üzerine olur. Çünkü e, kral, hükümdar, padişaha göre halk davranır. Sen de İslam'ı kabul etmediğin için halk da sana tabi olarak doğru yoldan ayrılmış olur. Onların doğru yoldan ayrılmalarına sebebiyet verdiğin için bunların günahı da sana.
Şimdi Allah her kavme bir elçi göndermiştir. Doğru bir ifade ama metinde geçmiyor. Huzura kavuşmak Müslüman olmaya bağlıdır. Şurada e, kurtuluşa erisin İslam'a bağlandığı için B şıkkını söyleyebiliriz. İnsan iyi işler yapmakla yükümlüdür. Bunu da söyleyebiliriz. Dürüstlük en önemli hazinedir. Hayır. Şimdi insan iyi işler yapmak derken ben ya bu sorunun cevabı B şıkkı. Onu öncelikle söyleyeyim de C şıkkı öğrenci kafasını karıştırabilir. Hocam İslam dinini kabul etmek de iyi bir iş değil mi? Dolayısıyla bir birey madem İslam'ı kabul etmekle yükümlüyse iyi işler yapmakla yükümlü olmuyor mu diyebilir. Ama metin içerisinde İslam dininin huzur, barış, güven, emniyet, selamet gibi anlamlara hemhal bir şekilde kullanıldığı için B şıkkı metin içerisinde daha çok ön plana çıkmakta ve asıl konu gibi duruyor. Bu sebeple B şıkkı olacak sadece. Şimdi bir alttaki sorularda onları da tabii cevap olarak yazayım. Şimdi bu ayetten hareketle zararlı alışkanlıkların insanlara etkilerini açıklayınız. Tabii e, şu anda P D F durdu ama ben yazmadan önce de P D F gelene kadar söyleyeyim. Şimdi şeytan, içki, kumar gibi bir takım zararlı alışkanlıklarla insanlar arasında düşmanlık ve kin sokmak istiyor. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. E, zararlı alışkanlıklar sosyal ilişkilere zarar verir. Bunu birinci madde olarak yazabiliriz. İkinci madde olarak ise yine zararlı alışkanlıklar kişinin yaratıcısı ile olan, olan ilişkilerine zarar vermektedir. Bunu söyleyebiliriz. Ee, ikinci soruya geleyim. Ah, P D F'de bir düzelmedi. İkinci soru. Ha. Ben ekranı yazayım Sarecim, sen de not alırsın. Olur mu?
Olur öğretmenim. Ben de size yazınca not alacağım.
Tamam. Zararlı alışkanlıklar sosyal ilişkilere şöyle ki enteresan bir kelime kullanayım. Darbe vurur. Yine zararlı alışkanlıklar insanın yaratıcısı ile yaratıcısı olan Allah ile iletişimini koparır. Bireyi bireyi dini yükümlülükler, dini sorumluluklarından, dini sorumluluklarını yerine getirmekten alıkoyar. Evet, bunları söyleyebiliriz sadece. Gelelim bir, bir diğer soruya. Şimdi peygamberin İslam davetin başlangıçta çok gizli bir şekilde sürdürmüştü. Hatta üç yıl boyunca gizli davet dönemi vardı. İslamiyet'i sadece en yakınlarına ve çok güvendiği kişilere tebliğ etmesinin ve onlardan bu konuyu gizli tutmasının sebebini yazınız. Şöyle diyebiliriz. E, Mekke topraklarında Mekke topraklarında çok uzun yıllardır, çok uzun yıllardır putperestlik, inancı hakim idi. Aynı zamanda aynı zamanda insanlarda taklitçilik hakimdi. İnsanlar hiçbir konuda neredeyse akıllarını kullanmıyordu. İslam'ın davetini açıktan duymuş olsalardı, duymuş olsalardı herhangi bir düşünme eyleminde bulunmadan bu dini bir düşmanlık olarak kabul edip hem Hazreti Muhammed'e hem de İslam'a çok büyük zararlar verebilirlerdi. Oldu mu güzel cevap?
Çok güzel oldu öğretmenim ama ben sizden biraz süre rica edeceğim, bunları yazayım.
Tamam. İstersen ben sana bunun çözümlü P D F'sini atayım bir tanem grupta, WhatsApp'ta.
Olur öğretmenim.
Yani hem de zaman kaybetmemiş olursun. Mesela daha üç sayfamız var gibi. Eğer zamanımız yetişirse ben ekrandan sana yansıtmaya devam ederim. Şimdi şöyle devam edeyim ben o zaman.
Tamamdır öğretmenim.
Tamamdır cancağızım. Şimdi peygamberin Mekke'den Medine'ye hicret etme sebebini ve hicret ederken yanında olan arkadaşını yazınız. Öncelikle şöyle yazabileyim. Hazreti Muhammed hicret ederken, yani en sondaki bildiğimiz bilgi yazayım. Hicret ederken yanında en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir bulunmaktaydı. Bulunmaktaydı. Bunu söyleyebiliriz. Hicretin nedenleri arasında şunları sayabiliriz. İslam'ın Mekke'de yaşanmaz bir durumda kalması. Ee, başta bir madde daha yazalım. Başta Hazreti Muhammed olmak üzere olmak üzere diğer Müslümanların can ve mal güvenliğinin kalmaması. Bunları ekleyebiliriz. Hicretin ana nedenleri arasında İslamiyet'i güzel bir şekilde yaşayamamak, Müslümanlara karşı yürütülen boykotlar vesaire vesaire bunları da yazabiliriz. Şimdi Peygamber'in Medine'ye hicret ettikten sonra yapılmasını istediği mescidin Nebi'nin işlevlerini yazınız. Tabii ki pek çok işlevi vardı. Biz hemen şöyle maddeler halinde birkaç tane işlevinden bahsedelim. Öncelikle tabii ki ibadet edilmesi en temel e, fonksiyonudur diyebiliriz. Fonksiyonudur. Daha sonra bazı askeri işlerin görüşülmesi, Bunu yazabiliriz. E, siyasi ve diplomasi kararların alındığı konum. Bunu da söyleyebiliriz. İlim yuvası olarak kullanılması, ilim yuvası olarak kullanılmıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Ee, bazı askerlerin tedavi edildiği yer. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi burada siyasi ve diplomasi kararlar dedik ya, parantez içinde sadece üstü vanül vufut. Bu kelime önemli. Vüfut bu neydi? Elçiler topluluğunu ifade ederdi. Ee, Peygamber Efendimiz'e dış bölgelerden gelen bazı elçilerin görüşüldüğü yeri ifade eder burası. Evet, bunları yazabiliriz. Hicretin, pardon, Mescid-i Nebi'nin fonksiyonları arasında. Yine bir boşluk doldurma var. Hemen bunları yapayım ben. Şimdi Barış Anlaşması görünüşte, aa, burasını yaptık galiba. Evet.
Yok öğretmenim, yapın değil.
Hayır.